Şimdi çok dillendirdiğimiz, sendikaların da dillendir, dillendirdiği bir şeydi. Bu dönemde, bu sıkıntılı dönemde, bu sıkıntılı dönemde, bu sıkıntılı dönemde e, işsiz, işten çıkarmalar yasaklansın. Ama sadece bunu istiyorlardı bakın. İşten çıkarmalar yasaklansın. Bir, oyun olmasın, altından başka bir şey çıkmasın diye. Hep bunun altını çiziyorlardı. Şimdi evet, işten çıkarmalar üç ay yasaklanıyor, erteleniyor. Sonrasında Cumhurbaşkanı da herhalde bildiğimiz kadarıyla bir yetki verilecek. altı ay kadar daha uzatabilir diye. He, trik şurada. Püf noktası şurası olabilir mi? Acaba iktidar işsizliği önümüzdeki aylarda düşük göstermek için, çünkü o taslağın içerisinde bir de şu var. O da şu, ücretsiz izne çıkarma. Ama çıkartırken de işte kırk lira, otuz dokuz lira, yirmi dört kuruş günlük para verme. O da bin yüz yetmiş yedi lira para yapıyor ayda. Asgari ücretin altında. Asgari ücret diye bir şey yok. Onun altında. Şimdi acaba bilemiyoruz. Niyet okuma özelliğimiz yok. Ama işsiz üç ay işten çıkarmayalım diye böyle e, mutlu ederken insanları, diğer taraftan ücretsiz işe, işten, ücretsiz işten çıkarma ve ücretsiz izne çıkarmayı kalıcı hale getirmeyi mi düşünüyorsunuz diye soruyorum iktidara.
İşçi arkadaşlarımızın işten çıkartılması engellense bile önemli derecede ücret kaybına neden olabilecek bir uygulama.
İşten çıkarmaların ve ücretsiz iznin yasaklanması işçinin ve işçi sendikalarının en önemli iki talebiydi. Hükümetten bu yönde bir adım geldi. İşten çıkarmaları da yeniden düzenleyen altmış iki maddelik torba yasa taslağı hazırlandı. Taslağa göre işten çıkarmalar üç ay süreyle yasaklanacak. İşçinin başta yüzünü güldüren hamle detaylara bakınca sevincine gölge düşürdü. Çünkü işverenin işçiyi ücretsiz izne çıkarmasının önünü açıyor taslak. Yani sendikalara göre işçi kaybediyor, işveren kazanıyor.
Ücretsiz izin uygulaması meşrulaştırılmaya çalışılıyor. Hükümetin bugün yapmış olduğu uygulamayı asla kabul etmiyoruz.
Taslağa göre ücretsiz izne gönderilen işçilere işsizlik sigortası fonundan her gün için otuz dokuz lira yirmi dört kuruş ödenecek. Bu da ayda bin yüz yetmiş yedi liraya denk geliyor. Yani asgari ücretin yarısı. Kısa çalışma ödeneğinin de işsizlik maaşının da çok altında.
Bu şu anlama geliyor. İşsizlik sigortasındaki e, işten çıkartıldıktan sonraki verilen ücretin ve kısa dönemli çalışma ödeneğinin ortadan kaldırılarak bu süre içerisinde insanlara yaşayamayacağı günlük otuz dokuz lira civarında bir ücret vererek daha az maliyetli bir durum ortaya çıkartılmaya çalışılıyor.
İşçinin talebi işten çıkarmaların yasaklanması ve ücret kaybı yaşamaması.
Ücretsiz izine gönderilse bile arkadaşlarımızın e, yine işsizlik sigortası üzerinden en az asgari ücret alacak şekilde ve en fazla yine Ee, kısa çalışma ödeneğinde olduğu gibi dört bin üç yüz lira, dört bin dört yüz lira civarındaki o ücretin ödenmesi gerekiyor.
Ama en başta sağlığından endişe ediyor işçi. Üretimin aksamaması için virüs riskiyle burun buruna çalışmak zorunda.
Fabrikalarda hızlı bir şekilde kovid on dokuz virüsü bir yayılım içerisinde. Önceleri bir iki olan vakalar birdenbire fabrikada onlara, yirmilere, e, ulaşmaya başladı. Fabrikalarda eğer virüs vakası çıktığı takdirde, e, e, karantinaya alınmasını öneriyoruz. Üretimin durdurulması, bütün işçilerin testten geçirilmesi talep ediyoruz.
Şimdi e, iktidarın böyle bir düşüncesi mi var acaba? Yani ücretli izne çıkartıp oradan işsizliği düşükmüş gibi gösterip patronu, işveren memnun bundan, patron bundan memnun. Ama diğer taraftan da açlık sınırının çok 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 altında, e, asgari ücretin çok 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 altında insanları bin yüz yetmiş yedi liraya alıştırmak. Orta sınıf diye bir şey bırakmayacaksınız. Orta sınıf diye bir şey kalmayacak. Yani o insanların geliri daha da düşecek. Aç bırakacaksınız eğer öyle bir düşünceniz var ise ve bunu gerçekten bu şekilde kalıcı olarak düşünüyorsanız, böyle bir siyasi hesabınız varsa veya böyle bir ekonomik adım atıyorsanız bunun siyasi sorumluluğunu da önümüzdeki süreçte üstleneceksiniz. Ha, bu fırsatta evet işçiler de sendikalara başvursunlar. Sendikalı olsunlar. Sendikaların yolunu tutun. Sendikalaşma hızlansın. Ve bunun sonucuna iktidar bu adımı böyle atacak olursa, yani ücretli izne çıkarmayı, ücretsiz, ücretsiz izne çıkarıp otuz dokuz lira verecekler. Böyle bir e, plan varsa, proje varsa kapı, e, kafalarında ileride o sandık geldiğinde vatandaşın önüne sonucuna katlanırlar. Ama ben iktidarın geri adım atacağını düşünüyorum bu konuda. Çünkü iki bin üç yüz yirmi dört liranın altında insanları en azından para veriyorsunuz. Bu geçinebilecek bir para değil. Bunun adımının sonucu iktidar tarafından ağır olacak diye düşünüyorum ki bu adımdan da geri, adıca, geri adım atarlar diye de düşünüyorum ben. Ocak ayı işsizlik yüzde on üç virgül sekizdi. Ee, önümüzdeki aylarda işsizliğin, kimi ekonomistler öyle söylüyor. Onlardan biri Mehmet Kubilay, e, şey özür dilerim Murat Kubilay, yüzde yirmileri bulabileceği söyleniyor işsizliğin önümüzdeki aylarda. Herkes ayağını yorganına göre uzatsın. Bunu yani tabii işten çıkartıyorum dedikten sonra da yapacak bir şey yok da ama üç ay boyunca böyle bir şey korku olmayacak.